İnşallah bir kadın eli değer Üsküdar'a.
İnşallah, sağ olun.
Farkında hissediyoruz.
Teşekkürler.
Biz de yolcularda endişe içindeyiz. Bayağı da bir bildirim gezenciler olarak yaptık. Daha önceki başkana da geldik, ziyaret ettik. Fen işleriyle de görüştük. Fen işleri burayla ilgili bir iyileştirme yapmadı. Burası değişecekse de, taşınacaksa da kalacağımız süre 3 aydır, 3 senedir, 1 yıldır. Ama en azından buranın bir güçlendirilmesi lazım.
Evet. Biz de buradan taşınmayı destekleyecek bir faaliyet yürütmek istiyoruz.
Geçen hafta uğradık biz size. Buyurun.
Çünkü şu şartlarda bu binayı güçlendirmemiz lazım ama güçlendirdikten sonra buranın fonksiyonu değişecek zaten.
Evet. Evet.
Çok güzel bir alan.
Evet.
Daha kamusal bir planlama yapmamız lazım buraya.
Geliriz. Evet. İnşallah.
Ama burada sizin uzlaşıp hani biz taşınıyoruz demeniz beni çok mutlu etti.
Biz şunu söyleriz yani yapılacak olan garaj tramvaya, metroya yakın olursa esnafın kalkınması, güçlenmesi daha kolay olacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Buyurun.
Sağ olun. Şöyle bir amin.
Herkese kahve çay ikram ederim başkanım.
Teşekkürler. Yine geleceğiz.
1000 kişiye kadar bir